Beşiktaş sol kanada büyük bir transfer yapma hazırlığında. Rafa Silva'yı Benfica'ya verip Norveçli yıldızı kadrosuna katmak isteyen siyah beyazlılarda Başkan Serdal Adalı'ya yine Lizbon yolu gözüktü. Murat Tamer ara transfer döneminde sol kanat takviyesi yapmak isteyen Beşiktaş, Benfica'nın yirmi bir yaşındaki Norveçli yıldız adayı Andreas Schjelderup için temaslara başladı. Bu transferde Rafa Silva belirleyici rol oynayacak. Yıldız futbolcunun Portekiz'e dönme isteği, Benfica ile Beşiktaş arasındaki transfer trafiğini hızlandırdı. Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı ile Benfica Başkanı Rui Costa arasındaki yakın ilişki, bu süreçte siyah beyazlıların elini güçlendiriyor. Adalı, Orkun Kökçü için Lizbon'a giderek transferi çözmüştü, kiralama formülü. Özellikle Rafa Silva'nın Benfica'ya dönüş ihtimalinin masada olması, Andreas Schjelderup transferinde Beşiktaş'a kolaylık sağlanabileceği beklentisini doğurdu. Beşiktaş, Schjelderup'u şarta bağlı satın alma opsiyonuyla kiralama formülü üzerinde duruyor. Belirlenen kriterlerin gerçekleşmesi halinde satın alma opsiyonu zorunlu hale gelecek. Benfica cephesi ise Rafa Silva'nın geri dönüşü ihtimalini göz önünde bulundurarak bu modele daha sıcak bakıyor. Philip Jörgensen beklemede, kaleci transferinde Filip Jörgensen için bastıran Beşiktaş'ın, Chelsea'ye sunduğu satın alma opsiyonlu bir virgül beş yıllık kiralama teklifi, İngiliz kulübünün zorunlu satın alma talebi nedeniyle tıkandı. Chelsea'de Enzo Maresca ile yolların ayrılması süreci daha da karmaşık hale getirdi. Liam Rosenior'un teknik direktörlüğe getirilmesi netleşene kadar transfer görüşmeleri askıya alındı.